Herkese tekrar merhaba, ben Alper, OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle <clears throat> yepyeni bir seri olan Rome iki Total War'da Mısır oynuyoruz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz milyar tane devlet var ama em, Sparta'yı bulamadım. Eğer Sparta bulursam Sparta'yı oynardım da Yunan devletlerinde Sparta yok. Rodos, Masilya, Sardes. What the fuck yani. Neredeydi Mısır? I like Mısır. Hem çok kolay hem de çok taşaklı. Mısır, Mısır. Ee, bu arada seriyi eğer beğenirseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Aynı zamanda serinin devamını gelmesini istiyorsanız yoruma devamı gelsin yazmak çok zor olmasa gerek. Hani e, bak hatta şu anda bir telefondan biri yorum atmış, onu okuyorum. Kanalı sevmemin nedeni yorumlara yanıt vermesi. E, vermesi ve devamı var. Çünkü açmam lazım, bir dakika. Aa, video durmuyor. Ee, güzel video çekmen istediklerim var. Bak baba, hemen cevap veriyorum. Yanıtla. Şu anda cızırtı geliyor olabilir. Ee, videoda sana yanıt veriyorum. Rome iki videosu isteklerini alayım. Seviliyorsunuz. Gönder. Bu arada abi arkada Mount and Blade Warband e, Stannis Baratheon'u kral yapıyoruz videosu var. Yükleniyor YouTube'a. Ona da ulaşmak için kanala bir göz atabilirsiniz. Şimdi babacım Mısır. Mısır tek atmış zamanının en eski uygarlıklarından ve en güçlü uygarlıklarından biri. Tek atacağız. Şimdi Rum, Roma falan filan.
Your former vassal is a particular threat. A sprawling successor kingdom desperate to maintain power by whatever means possible.
Ee,
An alliance with Nab-
ya vallahi ki, kim ne derse herkesle sevişebilirim açıkçası. Bunlar bizim köpeğimizdi değil mi? Aynen. Şimdi abi bak, bir kere oyuna köpeğim var hani.
What can I do for Egypt?
Ha, kaç tane devletin oyunda köpeği var ki? Oyuna köpeğini olarak başlıyorsun.
He. Ben bu oyunu hatırlamıyorum ama nasıl oynuyorduk? Yaşasın Kudüs de bizde. Yap baba bunu. Hmm. Savaşta olduğumuz bir adam Sirenkaya. Bak baba, Sparta burada. Aa, galiba Sparta'yı farklı bir devlet olarak geçtim ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Nerede bizim ordumuz?
Ready for orders.
Ah, severim. Paramız kaç? beş bin. Mısırlı kargıcılar. Bunların baba özel seksi duruşları vardı değil mi? Aynen. Bu Phalanx'tan geçen adamı severim.
Come, join our ranks.
Ama kimse geçemiyor işte. Güzelliği orada. Yap bir de baltacı yap. Tamam, bu bizim ana ordumuz. Ne yapabiliriz başka? Ha. Buraya mı yapsak? Diopolis. Diopolis nerede? Petra. Burada. Ha, İskenderiye'ye yapalım ya. Ne yapalım? Hmm. Atölye. İçtima alanı. Ama varmış zaten. Hayır, hayır, hayır. İptal et. Mühendislik kasalım. Aynen mühendislik ama mühendislik için beklememiz lazım. Onun yanında bunu büyütebilirsek büyütebilirim. Buraya da kutsanmış topraklar artı iki asayiş. dört gıda. Gıdamız var Allah'a şükür. Ve alanı kas. Ha, eyalet tebliği yayınlıyorduk, doğru. Baba şimdi bunu nasıl yayınlıyorduk? Heh, buradan. Ticari teşvik, para. Ee, asker alım maliyeti. Artı dört. Vergi. Baba vergi verin. Vergi çok önemli. Vergiler çok önemli. Tamam baba, birkaç ay sonra o şehrindeyim.
I will be honest. I seek coin as token of your good and continued friendship.
Ne, ne yani, ben sana askeri geçiş vereceğim, bir de sana para mı vereceğim? Siktir lan, artiste bak.
We have three.
Will you agree to trade?
Bu ne?
We have much your people might enjoy, and your goods would enrich our markets.
Kıbrıs bizim köpeğimiz değil mi ya?
Tamam, para vereceksen kabul.
Wisdom should always...
Abi bizim köpeğimiz bize şey yaptı, Allah Allah. İlginç. Ha, teknoloji lazım araştırmak için. O zaman bekleteceğim. Neden bekletiyorsun? <laughs> Manyak mısın diyecek olursanız. Em, şimdi mühendislik bana daha seksi geliyor. Şimdi tutup adamlar bize voley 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 diye saldırırken biz onların ağzının içine e, balista hani şey atarsak bence durum bizim lehimize.
My honorable master would have me talk of gold, a lump sum.
Yani sen kim? Ya siz, siz kim bok ya?
Your lack of accept.
Ben size hem topraklarımdan geçiş hakkı vereceğim, hem de size para mı vereceğim? Aha, kadını soydular. Sikerim varoşunuzu. Nerede? Mühe- mühendislik nerede? Heh. Araştır bunu. Bakalım seks. Heh. Yap bunu. Bir de bunu yap. Oh, para bitti, yaşasın. Bir de vergi alıyoruz üstüne. Kanka bekle, duvarındayım. Para yetiyor. Ay, ismin nerede boksa. Bak şunu geriye çekip adam basabilirdik.
There is much merit in a treaty between us. So speak the wise at our temples.
Olabilir. Sana şimdilik saldırmazlık şey yapabilirim.
A wise.
Çünkü dikkatimi buraya veriyorum ama dediğim gibi oyunu hatırlamıyorum.
Fleet report ships to port.
Gel bakayım buraya.
Recruiting ships. How can I assist Pharaoh?
Şimdi fil alabiliyoruz mu? Yok. Baş alabiliyoruz. Tamam, az bekle, mühendislik gelecek. Mühendislik gelecek, dertler bitecek. La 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 la. Petra başkent. Yani eyalet başkenti mi? İçtima alanı yap. Sonra buraya getireceğiz orduyu. Ordu başka yarrak gibi kalacak orada. Neden?
Take this subsidy.
Neden abi?
Our treasuries were over full.
Hayır, yok öyle bir şey. Duvarındayım oğlum.
Ananu.
Fuck you.
Oğlum duvarına gelmek için adam basıyorum ben. üç, üç eldir adam bastım. Şimdi tutup da seni şey mi yapacağım?
To serve Pharaoh.
Bastım mı bütün, bütün adamları?
Setting forth in Pharaoh's name.
Bence yeter.
Ready for further orders.
Bu arada bizim hiç ee, casusumuz falan yok mu ya?
My lord.
Bu ordu. Sanki buralarda vardı. Ha. Gel bakayım. Kraliyet casusu. Yerim seni.
My lord.
Sen sekiz yüz tura gelirsin buraya.
None will escape. Let them cower before our might.
He, saldıramıyoruz bu tur. Tamam. Oğlum elimde hani seni yıkacak, yıkabilecek güç varken neden seninle anlaşma yapayım ki? Aha seks.
Oh! Yeah! Ah!
Salsak. Neyse biz, biz savaşalım. Güzel bir... Çok azız. Ama güzel bir mevzilendirme ve süvarileri de kanatlardan gönderirsek. Garnizonda yememek lazım. Garnizon ordusu var. Ama gelir mi? Ses kaydı, ses kaydı. Ses kaydı değil. Ses kaydı. Orayı yıkarlar. Yıkarlar değil, yıkarlar. Hani onun gibi oldu. Bir ara çok çok izlenmişti Rome videolarım. İnşallah tekrar izlenir. Bence izleyin be. Güzel videolar. Güzel. Özellikle abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsınız ve eşinize, dostunuza, düşmanınıza söylerseniz. Hani Egyptian Infantry.
Egyptian infantry! Your orders, my lord!
O Allah'ım nasıl bağırıyorlar.
Slingers! Proud sons of Egypt!
Hani düşmanınıza deyin. Düşman merhaba. Hani selamun aleyküm, aleyküm selam. Ee, bak böyle bir kanal var, izle. Sonra deyin senin amına koyayım. Yani bence sorun olmaz.
We await your word! White phalanx! Pikemen!
Amına koyayım ne diyor bunlar?
Form phalanx formation!
Egyptian warriors!
Aha buradan nah geçerler artık.
Missiles! On your orders! Fight flanks! We serve the mighty Pharaoh!
Aynen Aydifero Maydifero.
Pikemen! Your orders, my lord!
Kanatları kapat baba. Tamam, buradan geçemezler. Harbiden imkansız bir şey.
Egyptian warriors!
Onu da tam arkalarına koydum ki
Form phalanx formation! At the ready!
problem olursa. Bunları da kanatlara koyuyorum.
Carian axemen!
Arkadan gelen olursa.
Light cavalry!
Bir süvari buraya. Bir süvari buraya.
Melee horsemen!
Allah'ım, yayan general mi olurmuş?
General!
Generali buraya koy. Allah'ım, özlü sözler söylüyorlar.
We will darken the skies! We serve the mighty Pharaoh! Egyptian infantry!
Egyptian Infantry. Tamam ya, bence gayet seksiyiz.
The men we face are more suited to debates and running games than battle.
Beyler bir dakika bakalım.
Why should
Enemy reinforcements approaching.
Heh, tamam.
you shame by fearing Greeks? No, we will not be beaten by such as them.
Oğlum bence yenilme, yenilmememiz lazım.
Our spears are yours! Form square formation!
Yok yok, kare değil, düzgün durun.
Servants of mighty Pharaoh!
Meley.
Melee infantry ready! Light cavalry! By your command!
Hmm. Sen da kal ya.
Forward! Yes, Commander!
Seni şöyle gönderebiliriz de. Bir de hızlandıralım azıcık. Abi geçemezler ya. Özellikle bak. Adamlara bak. Mısırlarım be. Abi Rome Total var ha. Sadece Roma. Rome ikiye falan değil. Bize mi geliyorsunuz? Bunlar generalleri mi? Siksek mi bunları? Çok açıkta duruyorlar.
Elmas şeklinde oraya gitsenize. Hem düşmana nasıl birlikler olduğunuzu gösterin. Onlar kadar hızlı gidemiyoruz. Heh. <laughs> Abi hiç böyle, böyle saçma bir savaş olur mu ya? Bir göstere göstere pozisyon değiştiriyoruz. Şu adamı for. Aha geliyorlar. Şuna saldırın abi. Generalleri çıkartalım aradan. Göt gibi kalsınlar. Abi karga falanksı bir. Bir de şey iki abi. De birazcık koşsanız diyorum. Ve hiç ses yok. Bir dakika. Birazcık sesini açalım ama. Yani, hani kanter gözyaşı. Allah Allah. Neden hiç şey yok? Sen buna saldır. Bir dakika. Siz vuruyorsunuz değil mi? Şuraya geç.
Our general is under attack.
Generalimiz hala saldırı altında mı? Geriye çek. Yanlardan yeme ihtimalimiz var mı? Bir dakika ya, adam adamımız nereye gitti? Aha, süvariyi öldürdüler. Hızlı bir şekilde buna saldır. Toparlanın abi. Abi ge- geçemezler. Tamam. Hızlı bir şekilde geri kenarlara çek abi.
Tamam. Şuraya abi. Generallerine. Buraya saldırmanızı istiyorum. Sonra sizin de şuraya saldırmanızı istiyorum. Kare şeklinde. Kare şeklinde gidin baba. Her şeyin bir formasyonu var. Öyle disiplinsiz bir boktan bir ordu değiliz biz.
Our men flee the field of battle.
Hangi adamlarmış?
This is a shameful display.
Ne şerefsizler.
Our men flee the field of battle.
Katılıyorum.
This is a shameful display.
Sikeyim böyle orduyu yani. Baksana adamlar harbiden hiç pozisyon falan bozmadılar ya. Süvarilerimizi yediler değil mi? Koş, koşun peşinden. Yandan saldırmaları imkansız artık.
One of our units has used all its ammunition.
Hangisiymiş o? Saldırın buna.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Generali sokalım mı savaşa? Yen, yendik galiba. Oğlum zaten savaş hep lehimizeydi.
The battle is turning in our favor.
Hayır devam et dedim. Bedeli ağır mı? Harbiden ağırmış yalnız. Harbiden birazcık fazla kayıp vermişiz. Şehri almamızı etkileyebilir. Hop vur baba. Esirleri köle yap. Amanıza koyayım sizi.
Ready for battle.
Allah şükür. Yok et burayı.
My lord. We take this settlement for you, my lord.
Ready for battle. Aha severim.
Bir Nil takvimi yapıver babacım.
Fall back! Ready for battle. Make haste, men! Waiting for more orders. Our Lord needs good fighters.
Harbiden bu fallback aynen. Hatta kendi topraklarımıza fallback. Waiting for more orders. Harbiden good fighter'lara ihtiyacım var. Ve süvariye. Hadi biz bunu da çıkartırsak. Bunların ne özelliği var? Sıcak direnci mıcak direncine bunlara ihtiyaç yok.
Be welcome, but may Athena strike us all dumb if we speak anything but truth in our deliberations.
Tamam. Sen bana bu adamları yetiştir. O bu arada orada birazcık dinlenelim. Sparta. Hmm, askeri ittifak düşük diyorsun. Savunma ittifak düşük diyorsun. Eyvallah. Kıbrıs bizim köpeğimiz zaten. Pa- para lazım. Atina kanka. Para. Ticaret.
Bound by treaty, our lands would be excellent.
Yapamıyoruz. Fuck. Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim.
We are much alike, and so, by your lack of
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oh, piramitlerimize bak.
Retreat, men! Retreat!
Aa, Atina'yla işim yok. Aha, hapşuracağım. Yolu gelme. Gelenin amına koyayım.
A noble cause requires noble men.
Askerleri yetiştirdin mi sen? Yetiştiremedin değil mi hareket ettirdik diye.
Şuraya da at mühendislik. Buraya da hmm, at bunu. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler ve iyi akşamlar.